Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Mitosis'in ödüllü web testnetine katılım sağlayacağız. E, kısaca Mitosis'ten bahsedeyim videoya başlamadan önce. Bir DeFi projesi. Layer ikiler, app chain'ler, modüler blok zincirler gibi çoklu zincirli likidite akışı yapmayı hedefleyen bir modüler likidite protokolü. Aynı zamanda kendilerine ait bir Cosmos zinciri olacak. Bunların haricinde e, ikinci çeyrekte kendi zincirleri üzerinde bir testnet planlıyorlar. Üçüncü çeyrekte de mainnet'i hedeflemiş durumdalar. Ayrıca şu ana kadar da EtherFi ve Hyperlane gibi iki projeyle de partnerlik açıklaması yaptılar. Yani çok daha yeni proje, yirmi gün önce falan public oldu. Siz de kendiniz araştırmanızı yapabilirsiniz projeyi merak ediyorsanız. Aşağıda gerekli rehberleri, dokümasyonları vesaire paylaşmış olacağız. Şimdi geldik Sepolia ağı üzerinde test Ethereum almaya. Bunun için ben Infura'yı kullanacağım. Bu da protokol üzerinde işlemleri yaparken fee ücretlerini Sepolia Ethereum ile ödeyeceğiz. Onun için gerekiyor. dört beş farklı platform var. Onlar da yine aynı şekilde videonun altında olacak veya Google'dan search edebilirsiniz. Ama cüzdan bağlanılan sitelerden sakın faucet istemeyin. Böyle direkt adres girilenler daha güvenli. Bilginiz olsun. Şimdi gönderildi diyor. Kısa bir süre içerisinde cüzdanımıza gelir. Belki hemen gelmiştir. Kontrol edelim. E, Sepolia ağına geçiş yapacağız. Burada eğer sizde bu bu şekildeyse arkadaşlar bunu açın. E, İngilizcesi Show Test Network diye yazar. Test ağlarını göster dedikten sonra Sepolia'yı seçiyoruz. Burada bakın zaten Ethereum'um gelmiş. Sağ üstten klasik Connect Wallet diyorum. Buradan bağlayacağınız cüzdanı seçtikten sonra bağla diyorsunuz. Cüzdanımız bağlandı. Join Now diyerek testnet'e katılım sağlayacağız. Öncesinde E E T H yani likit Ethereum'u Faucet'tan isteyeceğiz. Onu da nasıl yapıyoruz? İlk işlemimiz bu olacak. Twitter adresimizi bağlıyoruz. Burada da hata alabilirsiniz bu şekilde. Aynen. Bunun sebebi de arkadaşlar Twitter'ın A P I'ın limitinde e, limit oluyor. Request'inde limit oluyor. Çok fazla kişi istediği için de bu hatayı alabiliyorsunuz. Normalde bu kısımları atlayacaktım da muhtemelen yaşarsınız diye izah etmek istedim. Bunu yaşayınca ara ara Şuradan istemek lazım. Request atmak lazım. Böyle isteyeceğiz ara ara. Ben olana kadar çabalayayım. üç beş dakika denedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bağlandım. Şimdi buradan E T P, E E T H e, Faucet'tan talep edeceğim. Bunu da şuradan kopyalayın. Kontrat adresini. Şurada import kısmı var. Tokenları içe aktar yazıyor gördüğünüz gibi. Kontrat adresini buraya giriyorsunuz. İçe aktar diyorsunuz. Buradan Faucet'tan E E T H'yi istediğiniz zaman burada gelir. Bu da belki bilmiyorum ne kadar sürer. Biraz bekleriz. Onun haricinde elinizde eğer yüklü Sepolia E T H'si varsa buradan Uniswap üzerinden e, swap edebilirsiniz arkadaşlar. Şu an gerçi çok az veriyor da bir Ethereum'a. Buradan cüzdanı bağlarsınız. Bakın burada gösteriyor zaten. Neredeydi bu? Ee, test ağlarını göster. Sepolia'yı seçtiğinizde burada görünür. Ethereum niye göz gözükmüyor bilmiyorum. Buradan swapleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Eğer elinizde yüklü varsa, ama bir taneye çok az veriyor. Aklınızda bulunsun yani o da. Bakalım dediğimiz token gelmiş mi? Gelmiş, gördüğünüz gibi sıfır beşi burada görüntüleyebiliyorum. Şimdi deposit kısmına geliyorum arkadaşlar. İlk öncelikle bu sayfayı yenilemek lazım. Gördüğünüz gibi burada bakiyem görüntülendi. Buraya deposit ediyorum. Bu Ethereum tarafında deposit ediyoruz arkadaşlar. Bu işlemler ağ yoğunluğundan dolayı gecikebiliyor. Ben burada uyarı verecek mi? Yok, vermedi. Burada ben genel olarak işlemleri yaparken fee'leri hep yükseltiyorum. Agresif yapıyorum. Çünkü ağ yoğun olduğu için e, havuzlar çok dolu ve işlemler geç onaylanıyor. Bu, bu protokolle alakalı değil. İşte Layer ikiler ve Ethereum ile ilgili bir durum. Ama Ethereum tarafında oldukça hızlı, gördüğünüz gibi. Burada iki tik görüyorsanız okeydir işlem. Şimdi Arbitrum tarafına geliyorum. Buradaki kafa karışıklığını e, açıklayabilmek için size şöyle izah edeyim. Bazı arkadaşlar sanıyor ki bizim aldığımız Ethereum'u işte köprüyle Arbitrum tarafına geçireceksin, Optimism tarafına geçireceksin falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Biz bu işlemleri Layer bir Ethereum, Ethereum'un test ağı üzerinden Layer ikileri deposit edebiliyoruz. Bu otomatik bir süreçtir. Yani öyle Bir yerde gördüğünüz gibi şey yok. Oraya köprüle, buraya köprüle. Tüm işlemleri tek bir ağ üzerinden yapıyoruz. Yani bu kadar. Basit yani. İşlemi onayladım. Yine aynı şekilde burada agresif yapıyorum. Onaylıyorum. Bakın Sepolia üzerinden Arbitrum'a, Arbitrum ağına E E T H deposit ettim. Diğer tüm Layer ikilerde de aynı şekilde yapacağım. Şimdi Ethereum tarafında niye sıfır sıfır bir yaptım? Diğerlerine sıfır on beş yapıyorum. Çünkü diğerleri bakın bir buçuk x yazıyor. Bunlar puanlarla ilgili bir dalga dümen. Yani elinizdeki bu tokenları diğer ağlara bölüştürmeniz daha iyi. O işlemi beklememe gerek yok. Buradan yine diğerlerini deposit yapabilirim. İmzala diyorum. Yine aynı şekilde agresif yapıyorum. Polygon tarafında yine aynı şekilde bir tanesi olmuş. Arbitrum tarafı olmuş sanırım. İmzala diyorum. Bunu da aynı şekilde agresif yaptım. Onayla dedim. Bir tek Polygon tarafı kaldı. Diğer her tarafa deposit ettim. Şimdi niye böyle işlem yapıyoruz? Onu da size izah edeceğim. Polygon tarafında hata verdi. Tekrar deniyorum. Biraz daha mı yükseltsek dedim de bakalım. Olmazsa yine tekrar yükseltiriz. Bu işlemleri günlük yaparak daha fazla puan elde edebilirsiniz arkadaşlar. Zaten günde bir kere faucet hakkınız var. O gösterdiğim yerden, yani bu, bu kısımdan yine günlük olarak yirmi dört saatte bir faucet talep edebilirsiniz. Token talep edebilirsiniz. O şekilde günlük olarak bu ta, yani bu Ethereum'a yatırmanıza gerek yok. Bu diğer ağlara sıfır on beş, sıfır on altı neyse üçüne bölebilirsiniz. Bu da gerçekleşmiş. Buradan dashboard kısmı var gördüğünüz gibi. Ben puanlarımı ve yatırdığım varlıkları burada görüntüleyebileceğim arkadaşlar. Buradaki yatırdıklarım henüz görünmüyor.
Bu da yine aynı şekilde siteyle ilgili bir muhtemelen. Bunların gerçekleşmesi biraz sürebilir. Yine beklersiniz. Burada yatırdığınız varlıkları da görüntülersiniz zaten. Şimdi burada cüzdanımızı bağladığımız için bize bin puan veriyor. Onu claim ediyoruz. Mitosis'in Twitter'ını takip ederseniz, şimdi yine hata verir de <laughs> buraya pek girmeyeyim. Onu yaparsınız. Ara ara denersiniz. Bu şekilde sırasıyla bunları zaten claim edebiliyorsunuz. Böyle takip ederek. Bunu claim ediyorsunuz. İşte burada ne diyor? First mover diyor. Ayın on birinden önce işlem yapanlara yüz bin puan veriyor. Burada mesela tıkladığınız zaman bu badge'lere buradan puan alıyorsunuz. Bu aldığınız puanlar size mainnet'te ödül olarak, token olarak geri dönüş sağlayacak. Bu badge'lerin açıklamaları da burada info kısmında bakın. Mesela diyor ki burada sıfır nokta beş Ethereum olarak bunu size izah edeyim. sıfır nokta beş Ethereum'u dört A'da da yatır diyor, deposit et diyor. Bu sayede bu badge'i almaya hak kazan diyor. Örnek veriyorum. Yine bu welcome badge'i var. Bu da açılır yakında zaten. Ara ara bakarsınız. Burada açılanları claim edersiniz arkadaşlar. Bu şekilde. O da oldu. Bakın Arbitrum mesela şimdi yansıdı. Bunlar yavaş yavaş yansır. Burada da bakın puanlarınız geliyor gördüğünüz gibi. Ee, bunun haricinde burada puan tablosu var. Buradan puanınız ve diğer arkadaşların puanlarını görebilirsiniz. Millet nasıl bu kadar yapmış diye soracak olursanız da adamlar da çok fazla Sepolia Ethereum'u olduğundan dolayı bunu zamanında E T H'ye swaplemişler. O sayede puanları çok oluyor ama herkes kendi ekmeğini yer arkadaşlar. Millet konuşmaya gerek yok. E işlemler de bu kadar yani günlük olarak bu depozit işlemlerini yapıyorsunuz. Faucet'tan token talep ediyorsunuz. Burada bir badge açılırsa onu claim ediyorsunuz. Bu kadar yani, başka bir şey yok. Vaktiniz varsa yapılmaya değer bir proje olduğunu düşünüyorum. Başka söyleyecek bir şey yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Önümüzdeki haftalarda daha kuvvetli projelerin videoları olacak. Bizi YouTube'dan takip ederseniz memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.